Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler videolarımıza devam ediyoruz. Veci Hocam, sıradaki konumuz nedir?
Sıradaki konumuz topraklarımız, tarım, sularımız, madenlerimiz, ormanlarımız, turizm kaynaklarımız. Yani bizim ülkemizde gerçekleşen ekonomik faaliyetlerimize bu videomuzda değineceğiz.
Hemen başlayalım.
Hadi bakalım. Evet, ekonomik faaliyetler. İnsanların hayatlarını sürdürmek için yaptıkları işlerin tamamına biz ne diyoruz? Ekonomik faaliyet diyoruz. Mesela hayatlarını devam ettirmek için diyoruz. Nedir bu?
Hayatlarını kazanmak, yani para kazanmak, ailelerin geçimlerini sağlamak.
Evet. Peki doğal kaynak doğada kendiliğinden oluşmuş kaynaklardır. Yani insan eli değmeden kendiliğindenlik var burada. Toprak vazgeçilmez en büyük doğal kaynağımızdır toprak. Peki ülkemizin ekonomisine etki eden doğal kaynaklarımız nelerdir dediğimizde topraklarımız, sularımız, madenlerimiz, ormanlarımız ve turizm kaynaklarımız gibi birçok doğal kaynağımız var aslında. Hemen tarımla devam edelim. Bir kere ülkemiz tarım ürünleri çeşitliliği bakımından oldukça zengin ve en fazla da
Çünkü çok fazla iklim görülebiliyor.
evet iklimin çeşitliliği var ve iklimin bitki örtüsüne etkisi de çok fazla.
Çeşitliliği var.
Verimli topraklar üzerinde dolayısıyla ürün çeşidi de tarım ürünleri çeşitliliği de fazla. Ege ve Akdeniz'de özellikle ve Trakya topraklarında tarım ürünleri çeşitliliği oldukça da fazla. Türkiye'de üretilen tarım ürünlerinin başlıcaları arpa, buğday ve mısır başta geliyor. İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da tarım alanlarının önemli bir kısmında da tahıl tarımı yapılır. Ve Türkiye'nin tahıl ambarı neresidir? İç Anadolu bölgesidir.
İç Anadolu.
Evet. Tarımı geliştirmek ve verimi arttırmak için bazı yapmamız gereken bizim sorumluluklarımız var. Mesela gübreleme, mesela sulama, ilaçlama, tohum ıslahı, pazarlama imkanlarının arttırılması. Bunlar hep tarımda verimi arttıran unsurlar. Modern tarım yöntemlerinin uygulanması ve anız yakımıyla nadas uygulanmasının engellenmesi. Anız yakımı tarlanın üstündeki o her şeyi yakmak, aslında toprağın o iyi hallerini de götürmek demek oluyor ve doğru bir şey değildir. TÜİK 2016 verilerine göre ülkemizde topraklarımızın %28.6'sı orman, %18'i çayır ve mera, %27.5'i ekili dikili alan ve diğer alanda %25.9 olarak belirtilmiş arkadaşlar. Ülkemizde tabii ki tarımı destekleyen kuruluşlar var. Mesela Tarım ve Orman Bakanlığı, tarımla ilgili politikalardan sorumlu siyasi bir yapısı var. Bakanlık çünkü. GAP İdaresi Başkanlığı, Güneydoğu Anadolu Projesi'ni kapsayan ve bu proje dahilinde kurulan bir başkanlık. Ziraat Bankası çiftçilere kredi vermesi yönüyle biliyoruz. Devlet Su İşleri, sulama kanalları ve barajlar inşa etmekte bu kurumumuzda.
Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü bitki ve hayvan ürünlerini arttırıp bu ürünleri çeşitlendirmeyi ve dolayısıyla bu ürünlerdeki kaliteyi yükseltmeyi hedefliyor Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü.
Kaliteyi yükseltmeyi.
Tarım Kredi Kooperatifleri üreticilere destek için aslında bu fiyat düşüşlerine ve üreticilerin zarar etmesini önlemek amacıyla da bir destekleme sağlayan kooperatiftir, bir kuruluştur. Türkiye Ziraat Odaları Birliği, bu da tarımsal politikaların genel menfaatlere uygunluğu için yapılmış bir birliktir, bir kuruluştur ve bu amaçla da zaten uygun olarak yürütülmesi amacıyla da kurulmuştur. Toprak Mahsulleri Ofisi'ne baktığımızda özellikle tahıl ürünlerinin alım satımında istikrar sağlanması konusunda önemli bir kurumumuzdur arkadaşlar. Hayvancılığa geliyorum. Hayvancılık, ülkemizde hayvancılık faaliyetleri de oldukça yaygın olarak yapılıyor. Akdeniz bölgesinde geçen yıllardan da hatırlayacaksınız çocuklar. Kıl keçisi, İç ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde küçükbaş hayvancılık yaygın. Doğu Anadolu bölgesinde zaten biliyorsunuz yükselti fazla.
Erzurum ve Kars bölgesinde.
Erzurum, Kars platosu ve diğer alanlarda da büyükbaş hayvancılık var. Çünkü hem yükseltisinin fazla olması, çayır ve meraların fazla yer kaplaması da bu anlamda önemli. Ege, Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinde arıcılık, Ege'de Muğla tarafında görüyoruz. Karadeniz'de Rize'de görüyoruz.
Çam ağaçlarının bol olduğu yerde genelde çam balı üretiliyor değil mi hocam?
Üretiliyor. Doğu Anadolu bölgesinde Hakkari ve Bitlis özellikle, evet, bu bölgelerimizde arıcılık yoğun olarak yapılmakla birlikte balları da meşhurdur.
Siirt, Pervari,
Marmara bölgesinde dut ağaçlarının fazla olmasından dolayı ipek böcekçiliği çok fazla. İpek böcekçiliği yapılıyorsa demek ki burada ipek de elde ediliyor ve buna bağlı olarak da bir sektör oluşmuş durumda.
İpek var.
Kümes hayvancılığı yine. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey kümes hayvancılığı büyük şehirlerin hemen yanında mevcuttur. Bunu da ayrıca bir bilin, bilginiz olsun. Karadeniz bölgesinde de tabii ne gelecek aklımıza? Balıkçılık, Karadenizli balıkçılar gelecek. Geçiyorum sularımıza. Türkiye önemli yeraltı ve yerüstü su kaynakları bakımından çok zengin bir ülke. Doğal su kaynaklarımız akarsular, göller, denizler ve içmeler vardır, kaplıcalarımız vardır. Dolayısıyla bayağı bu konuda geniş bir sularımız ve geniş bir özelliğimiz mevcut. Ülkemizin Akdeniz, Karadeniz, Marmara ve Ege Denizi'ne kıyısı olması.
Aslında baktığınız zaman büyük bir yarımadayız. Türkiye'yi genel olarak düşünürsek.
Evet, kesinlikle. Ve bu çok güzel bir şey. Yani Ege bölgemize gittiğimizde orada denizi görebiliyoruz. Karadeniz'e gittiğimizde denizi görebiliyoruz.
Akdeniz'de zaten deniz var.
Akdeniz, Marmara. Evet, dört bölgemizde de deniz mevcut arkadaşlar. Denizlerimizde kıyı balıkçılığı yapılırken deniz ulaşımı bakımından da oldukça elverişli bir yapıya sahibiz. Çünkü Baktığımızda kesinlikle üç tarafımız denizlerle çevrili.
Üç tarafımız denizlerle çevrili dediğimiz gibi.
Karadeniz su ürünleri avcılığında ülkemizde ilk sırada yer alan bölge. Su ürünleri dediğimizde su ürünleri avcılığı, evet, balıkçılık.
Balıkçılık aklımıza geliyor.
Ülkemiz Fırat, Dicle, Kızılırmak ve Yeşilırmak gibi önemli akarsulara sahip. Dünyanın en büyük sodalı gölü ve ülkemizin de en büyük gölü Van Gölü'dür. Bakın hem soda elde ediyoruz oradan. Bu açıdan önemli. Hem de ülkemizin en büyük gölü Van Gölümüz. Ülkemiz jeotermal kaynaklar açısından da dünyada 7. Avrupa'da da 1. sırada. Fırat ve Dicle nehirleri üzerinde kurulmuş olan Atatürk Barajı vardı.
Demin ki bahsettiğiniz GAP projesi.
GAP projesiyle desteklenen Atatürk Barajı hidroelektrik santrali sağlıyor ve Güneydoğu Anadolu projesi bölgedeki su kaynaklarını etkin kullanarak bölgesel kalkınmayı hedefliyor. Yani bu coğrafyadaki ovaları suluyor ve bu ovalarda tarım yapılmasına imkan veriyor arkadaşlar. Peki bu ülkemiz sularının ekonomiye katkısı nasıldır? Bir, sulardan balıkçılık yapabiliyoruz. Jeotermal enerji, yani yer altından gelen sıcak sular.
Sıcak sularla elektrik üretiyoruz.
Kesinlikle. Hidroelektrik enerji, bu da sudan sağlanan enerji. Su sporları yapıyoruz. Sever misiniz su sporunu?
Bayılırım.
Yüzebiliriz. Başka neler yaparız? Kiteboard yapabiliriz mesela.
Yani çok güzeldir o.
Yelken yapabiliriz. Çeşit çeşit. Deniz turizmi açısından gelişmiş kıyılarımız çünkü hem sağlıklı hem de uzun kıyı şeritlerine sahibiz. Deniz yolu ulaşımımız dediğim gibi daha demin de gayet oldukça etken ve faydalı. Ülkemizde toplam su tüketimi oranına baktığımızda %74'ü tarım alanında, %15'i içme ve kullanma, %11'i de sanayide kullanmakta arkadaşlar.
Bu oran ciddi anlamda yüksek.
Bunlar evet.
Özellikle tarımda %74, yani içme sularıyla, yani genelde çok içme suları da olmuyor ama yeraltı sularının yanlış kullanılması arkadaşlar.
Hı hı.
Özellikle bu işin uzmanları tarafından vahşi sulama diyorlar bu işe. Hani vahşi sulamadan dolayı son zamanlarda Konya Ovası'nda bol bol obruklar oluşuyor.
Hı hı.
Yani toprak çöküyor, içerisinde kocaman bir çukur oluşuyor.
Evet.
Yani bir evi ya da bir apartmanı yutacak kadar büyük çukurlardan bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla vahşi sulamanın önüne bir şekilde devlet geçmeye çalışıyor ama tarım uğraşan insanlar bunu çok fazla planlı bir şekilde yapmadığı için arkadaşlar maalesef bir taraftan üretirken bir taraftan da suları mahvediyor.
Geçmek evet.
Dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz burada.
Teşekkür ederiz. Madenlerimize geçiyorum. Ülkemiz hem maden çeşitliliği bakımından hem de rezervi. Rezerv yani o madenden ne kadar olduğu.
Depo açısından
Depo, evet, deposu, o madenin deposu aslında zengin bir ülke. Petrol, doğalgaz hariç maden ihtiyacı açısından kendi kendine yetebilen bir ülke. Ne demek bu? Yani sadece petrol ve doğalgaz yok.
çok fazla yok.
Çok az var.
Aslında yavaş yavaş bulunmaya başlandı.
Bulunmaya başlıyor ama diğer madenlerden tam. Sanayinin de en önemli ham maddesi nedir?
Petrol.
Madenler.
Madenlerdir. Ülkemizde maden çeşitliliği açısından en zengin bölgemiz de Doğu Anadolu bölgemiz. Yükseltisi fazla. Dolayısıyla madenleri çıkarmak da biraz zorlaşıyor. Ama şu anda ülkemiz bir çalışma başlattı arkadaşlar. Bu noktalarda özellikle madencilik faaliyetlerine daha çok girişiliyor.
Evet.
Petrol, doğalgaz, taş kömürü, lignit, uranyum gibi madenler enerji üretiminde de kullanılıyor ve dünya bor rezervinin yaklaşık %72'si ülkemizde. Bor ilginçtir, 250 farklı alanda kullanılabilmekte.
Gerek uçak yakıtı, jet yakıtında olsun, gerek temizlik malzemesi olsun.
Uçak, roket, yakıtı. Tabii. Bor dışında en çok neler var? Demir var, bakır var, krom, boksit yönünden de oldukça zengin. Peki bir de bu madenleri işleyen ve madenleri çıkartmak için, incelemek için, araştırma yapmak için bir kuruluşumuz var. Nedir bunun da adı? MTA, yani Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü. Bu da 1935'te kurulmuştur arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım çıkarıldıkları yerlere göre.
Bu liste çok önemli arkadaşlar.
Evet, lignit Kütahya, Manisa, Yatağan, Elbistan'da, bakır Artvin, Elazığ, Kastamonu'da, demir Sivas, Malatya, Balıkesir, Kahramanmaraş'ta, krom Muğla, Elazığ, Denizli'de, petrol Batman'da, Adıyaman'da ve Siirt'te, boksit Konya ve Antalya'da. Tabii yoğun olarak çıkarıldıkları yerlerden bahsediyorum. Sadece Konya ve Antalya'dadır diye bir şey yok. Buralarda yoğun olarak çıkartılıyor.
Bol miktarda rezervlerin olduğu yerler.
Evet, bor, Kütahya, Eskişehir, Balıkesir, Kükürt, Isparta, taş kömürü de Zonguldak ama başka yerlerde de dediğim gibi çıkartılıyor. Bunlar yoğun olarak çıkarılan yerlerdir arkadaşlar. Geçiyorum ormanlarımıza. Ülke ekonomisine katkıları nelerdir ormanların? Bir kere kereste ve kağıt fabrikalarına ham madde sağlar. Nedir bu ham madde sağlayan? Ormanlar.
Yani ağaçlardan kağıt yapılıyor arkadaşlar.
Evet.
Kağıdın ham maddesi ağaç nihayetinde baktığın zaman. Aynı zamanda kereste dediğim zaman aklımıza her türlü mobilya malzemesi gelebilir.
Hı hı.
Koltuktur, yataktır, gardıroptur vesaire, mutfak dolaplarıdır.
Hepsi gelebilir.
Hepsinin maddesi, ana ham maddesi kereste nihayetinde.
Gelebilir.
Evet.
Arıcılık faaliyetlerinin yapılmasına etki eder. İlaç, gıda, boya ve kozmetik sanayinde kullanılır.
Kozmetik sanayinde kullanılır.
Mobilyacılık ve inşaat alanlarında kullanılır. Ve tabii ki turizm açısından da önemli. Neden turizm açısından önemli? Çünkü milli parklar bu anlamda kullanılıyor ve insanlar buraları ziyaret ediyor arkadaşlar. Ormanların büyük bir bölümü kıyılarda toplanmıştır. Tabii ki en fazla ormanın olduğu yerde Karadeniz bölgemiz. Çünkü her mevsim yağış var. En az da Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Oranlara baktığımızda %25 Karadeniz, %24 Akdeniz, %17 Ege, %13 Marmara, %11 Doğu Anadolu ve %7 İç Anadolu, %3 de Güneydoğu Anadolu bölgelerimizde ormancılık var.
Güneydoğu Anadolu bu anlamda biraz şanssız diyebiliriz. Gerek bulunduğu yer gerekse işte güneyden gelen sıcak rüzgarlardan dolayı, ikliminden dolayı maalesef çok fazla ormandan bahsedemiyoruz.
Evet. Hı hı. Ama şu an artık bir ağaçlandırma çalışmaları var.
GAP projesinden sonra biraz daha gelişti tabii ki.
Tabii ki o biraz daha artacaktır diye ümit ediyorum. Tema bu noktada önemli. Düzenlediği faaliyetlerle ülkemizdeki orman alanlarını arttırmayı, hatta erozyonla mücadele etmeyi hedefleyen çok önemli bir kuruluş.
Tema Vakfı arkadaşlar. Geçiyorum.
Desteklemenizi tavsiye ederiz.
Kesinlikle turizm kaynaklarımıza. Turizm nedir? İnsanların dinlenmek, eğlenmek, gezmek, görmek için yaptıkları gezilerdir. Bu gezileri yapan kişilere turist denir. Turizm bize nasıl katkı sağlar? Bir kere bacasız sanayi diyoruz. Şimdi insanlar gezip görmek, eğlenmek için geliyorlar ve burada tabii ki bir
Para harcıyorlar hocam basit tabirle.
kaldıkları tesislere, turistik tesislere para harcıyorlar. İşte alışveriş yapıyorlar, oraya ne aitse yemek yiyorlar. Buralarda hep döviz bırakıyorlar yabancı turistler özellikle. Dolayısıyla bu da bir kaynak sağlıyor. Turizm çeşitlerine baktığımızda yaz turizmi, kış turizmi, deniz turizmi, yayla turizmi, din ve inanç turizmi, kültürel ve tarih turizmi, sağlık turizmi, kaplıca turizmi olmak üzere çeşitleri vardır arkadaşlar. Kış turizminde mesela kayak yapabilirsiniz. Yaz turizminde denize gidip girebilirsiniz. Çeşitli sörf yapabilirsiniz. Çeşitli faaliyetlerle yaz turizminizi canlandırabilirsiniz. Yayla turizmi yazın sıcaklarda bunaldığınızda mesela daha serin yerlere çıkabilirsiniz.
Daha serin olan yüksek yerlere,
Doğu Karadeniz'de vardır, Adana bölümünde vardır, Çukurova bölgesinde de vardır. Din ve inanç turizmi, gidip buraları ziyaret edip dini görevlerinizi yerine getirebilirsiniz. Kültürel ve tarih turizmi, bir yerin antik kentlerini ziyaret edebilirsiniz. Tarihi yapılarını, müzelerini ziyaret edebilirsiniz.
müzelerine.
Sağlık turizmi, mesela Türkiye Göz Hastanesi vardır göz konusunda ve çeşitli göz hastanelerimiz var.
Göz konusunda dünyada iyi bir yerdeyiz. Aynı zamanda son zamanlarda saç ekimi için de geliyorlar hocam.
Evet, bunlar bu konuda da mesela Türkiye önde ve kaplıca turizmi gibi çeşit çeşit turizm kaynaklarımız var. Doğal turizm kaynakları doğal etkenlerle oluşuyor. Nedir bunlar? Şelale, mağara, dağlar, travertenler, peri bacaları gibi. Beşeri turizm kaynaklarımız yani insan eliyle yapılan kaynaklardır. Bunlar da tarihi yapılar, antik kentler, saraylar, tapınaklar olmak üzere başlıklandırılabilir. En fazla turist Ege ve Akdeniz sanılır ama en çok Marmara'ya gelir.
Ege ve Akdeniz genelde yaz turizmi için ziyaret edilen yerler arasında ama Marmara bölgesi özellikle İstanbul dünyanın değişik yerlerinden hatta uzak doğudan bile bir sürü turisti ağırlıyor.
Evet. Hı hı. Ağırlıyor. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda da ekonomik faaliyetlere değindik. Ülkemizin kaynaklarına yer verdik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.